Selam, KankaTV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber emojilerle anlatılan kelimeyi bulmaya çalışacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Artık her videonun başında rastgele 8 güzel yorumu göstereceğim. Senin de ismin videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorumlara kanka yazmayı ve abone olmayı unutma. Bu oyunda toplam 30 soru var ve her doğru soru 1 puan değerinde. Video sonunda kaç puan aldığını yazan tüm yorumlara kalp bırakacağım. Birinci soru. Bu sence ne olabilir? Evet, bu bir paraşüt. Mükemmelsin. İkinci soru. Bu hangi meyve olabilir? Evet, bu bir karadut. Mükemmelsin. Üçüncü soru. Bu ne olabilir sence? Evet, bu Pamukkale. Türkiye'nin değerlerinden birisi. Dördüncü soru. Bu sana neyi anımsatıyor? Evet, bu yaş pasta. Leziz. Peki sana bir soru. Bir daha yaş pasta yememeyi mi tercih edersin yoksa videoyu beğenmeyi mi? Yaş pasta yememeyi kim tercih eder ki? Beşinci soru. Bu sence ne olabilir? Evet, bu bir incir. Harikasın. Altıncı soru. Bu sence ne olabilir? Evet, bu bir çakmak taşı. Süpersin. Yedinci soru. Bu hangi obje olabilir sence? Tuz lambası. Çok iyi gidiyorsun. Sekizinci soru. Peki sence bu ne olabilir? Evet, bu bir av köpeği. Harikasın. Dokuzuncu soru. Bu iki emoji ne olabilir? Kir ve az. Evet, bu bir kiraz. Tekrar etmeyen emojiyi süre dolmadan bulabilir misin? Evet, yarasadan sadece bir tane var. 10. soru. Bu tatlı ne olabilir sence?
Evet, bu damla sakızı. Süpersin. 11. soru. Bu iki emojiden ne anlıyorsun? Kazan. Bu zor bir soruydu. Bilebilenler yorumlarda yazsın. 12. soru. Bu neyi anımsatıyor sence? Evet, bu bir ay çekirdeği. Harikasın. 13. soru. Bu hangi bitki olabilir? Evet, bu kuşburnu. Oldukça şifalı ve lezzetli. 14. soru. Sence bu nedir? Evet, bu lokum. Geleneksel tatlımız. Resimleri aklında tut. Yaş pasta neredeydi hatırlıyor musun? Evet, E şıkkında. Doğru bildin. 15. soru. Bu hangi canlı olabilir sence? Evet, bu bir kedi balığı. Uzun bıyıkları var. 16. soru. Bu hangi spor olabilir sence? Evet, bu buz pateni. Süpersin. 17. soru. Bu hangi yemek olabilir sence? Bu tavuk döner. Mükemmel lezzetli. Peki bir daha tavuk döner yememek mi yoksa kanala abone olmak mı? Abone olan herkese teşekkürler. 18. soru. Bu tatlı ne olabilir sence? Evet, bu bir kağıt helva. Süpersin. 19. soru. Bu iki emoji ne anlatıyor sence? Evet, bu enerji içeceği. 20. soru. Bu iki emoji neyi anlatıyor sence? Doğru, bu kedi kumu. Peki farklı olan kediyi bulabilir misin?
Evet, bunun ağzı açık. 21. soru. Bu nedir sence? Evet, bu top havuzu. Çok eğlenceli. 22. soru. Peki ya sence bu nedir? Evet doğru, bu su balonu. 23. soru. Bu iki emoji ne anlatıyor? Doğru, bu boya fırçası. 24. soru. Peki bu iki emoji nedir? Elma ve şeker, elma şekeri. 25. soru. Bu iki emoji neyi anlatıyor sence? Evet, bu Batman, gecenin şövalyesi. Gölgede gizlenen emojiyi bulabilir misin? Evet, bu av köpeği. 26. soru. Bu kelimeyi tahmin et. Evet, bu kartal. Çok iyi gidiyorsun. 27. soru. Bu diziyi rahatlıkla tahmin edersin bence. Evet, bu Squid Game. Popüler bir dizi. Peki farklı olan görevliyi bulabilir misin? Evet, bu üçgen kafa. 28. soru. Peki bu nedir? Evet, bu fındıklı çikolata. 29. soru. Peki bu kelimeyi bulabilir misin? Evet, bu da topraktı. 30. soru. Bunu bileceğine eminim. Evet, bu da üzüm yaprağı. Bununla güzel sarma yapılır. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.